Evet arkadaşlar, bugün konumuz ebob ekok. Şimdi arkadaşlar burada EBOB arkadaşlar neydi? Bir de ekok neydi? Şunları bir tanımlayalım. En büyük ortak bölen. Burada en küçük ortak kat arkadaşlar. Değil mi? Şimdi öncelikle arkadaşlar şu sondaki kat ve bölen kısmına dikkat edelim. Arkadaşlar burada şunu söylemek istiyorum. Biz de ne yapıyorduk? Biz e, E B O B'larını bulurken mesela yirmi dört ile diyelim ki EBOB yirmi dört ile otuz altının E B O B'unu bulalım dediğim zaman yirmi dört ve otuz altıyı yazıp da ne yapıyorduk? Sırıkları çekiyorduk. X arasında iki, on iki, iki, altı, iki, üç, üç, bir. Değil mi? Burada iki, on sekiz, iki, dokuz, üç, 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 bir. Ne diyorduk? Ortak bölenler iki, bir de üç diyorduk arkadaşlar. Cevap ikinin karesi çarpı üçten on iki oluyordu arkadaşlar. Biz böyle bir şey yapmayacağız arkadaşlar. Sırıkları yok. Sırıkları unutmamız gerekiyor. Size dört ayrı yöntem göstereceğim arkadaşlar. EBOB Ekok'ta çok iyi olabilmeniz için. Öncelikle bu yöntemleri söyleyelim arkadaşlar. Evet, bunu bir siliyorum. Arkadaşlar, bölen dizine göre on ikinin böleni on ikinin böleni nedir? bir, iki, üç, dört, altı ve on ikidir arkadaşlar. Yani bölen dediğin zaman genelde küçük sayılar, o sayıdan küçük sayılar elde edilir. Ama on ikide bir bölendir. on ikinin katları dersek arkadaşlar nedir? on iki diyebiliriz. yirmi dört, otuz altı gibi diğer, değil mi? Kat dediğim zaman sayıdan büyük olarak bahsediyoruz. Bölen dediğim zaman küçük olarak ifade ediyoruz arkadaşlar. Şimdi size şunu söyleyeceğim. Şifre vereceğim arkadaşlar bir tane. Birinci yol, İlk önce şifresini bileceğiz arkadaşlar. EBOB ve EKOK. Arkadaşlar E B O B'un şifresi ortak ve küçük. EKOK'un şifresi ise büyük. Peki ben burada neyi kastetmek istiyorum arkadaşlar? Burada ben şunu kastetmek istiyorum. Mesela benden örnek yirmi dört ile otuz altının, evet otuz altı yapalım. EBOB ve EKOK'unu bulunuz dediler. Arkadaşlar bize böyle bir soru geldiyse çözüm. Öncelikle asal çarpanlarını ayıracağız arkadaşlar. yirmi dördü asal çarpanlarına ayırırken şöyle ayıracağız arkadaşlar. Sırık çekmiyoruz. Sırık kesinlikle yok arkadaşlar. yirmi dört nedir? Benim aklıma gelen altı kere dört geliyor. Hemen şunu diyeceğiz. altıda bir tane iki çarpanı var. Burada da iki tane var. iki üzeri üç çarpı ikidir. Pardon. üçtür arkadaşlar, değil mi? Peki otuz altının bölü nedir arkadaşlar? otuz altıda ne derim? altı kere altı derim. Buradan da ikinin karesi çarpı üçün karesi geliyor arkadaşlar. Şimdi şöyle toparlarsak arkadaşlar. Bunların biz EBOB yirmi dört ve otuz altınınkini bulmaya kalktığım zaman neydi şifremiz? Ortak ve küçük değil mi? İki çarpanları ortak ve küçük olanı alacağız. Burada iki üzeri üç var. Burada iki üzeri iki var. O zaman biz bunu alacağız arkadaşlar. ikinin karesi çarpı. Şimdi arkadaşlar ortak ve küçük diyoruz. Üçler de ortak. Evet güzel. O zaman ne yapıyoruz? üçü de alacağız. Bitti. Peki ekok yirmi dört otuz altı dediğimiz takdirde biz arkadaşlar ortak olup olmamasına bakmıyoruz. Sadece büyük olana bakacağız değil mi? Evet, ikilerden hangisi büyük? iki üzeri üç. Aldım. Üçlerden hangisi büyük? Bu büyük. üçün karesi. O zaman ne oldu? sekiz kere dokuz yetmiş iki. Buradan da on iki oldu arkadaşlar. Evet, bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Birinci yol, şifremizi verdik. Sayılarımızı asal çarpanlara ayırıyoruz ve buradan şifremize göre buluyoruz arkadaşlar. Peki ikinci yol nedir arkadaşlar? Ona bakalım. Aynı soru üzerinden gidiyorum. İkinci yol arkadaşlar yirmi dört ve otuz altı olarak verdim değil mi arkadaşlar? Şimdi ben bunların e, Ne yapacağız? EBOB ekokunu bulmak istiyorum arkadaşlar. X arasında bir dört çarpanı var değil mi mesela? Onu görebiliyorum. Tamam. O zaman dört çarpanı var arkadaşlar. dörde böldüğüm takdirde ne oldu? altı oldu. Buraya da dokuz oldu mu? Oldu. Peki dördü hemen yuvarlak için aldım. Peki altı ile dokuz arasında bir ortak çarpan var mı? Evet. üç çarpan var arkadaşlar. üçe bölüyorum. iki ve üç oldu mu? Oldu. Arkadaşlar şu kenarda yuvarlak içine aldıklarım benim EBOB'um. Ama ekokum ise arkadaşlar şu yuvarlak içindeki aldıklarım ve son satır arkadaşlar. Son satır ve yuvarlak içinde aldıklarım. Yani dört çarpı üç çarpı iki çarpı üçtür arkadaşlar. Buradan da dört kere üç on iki, yirmi dört ve yetmiş iki yaptı arkadaşlar. Buradan da zaten gördüğümüz gibi on iki yaptı. Şu yan satır arkadaşlar bize EBOB'u verir. Ama yan satır ve şu son satırı çarptığımız zaman bize ekok verecek arkadaşlar. Bu bizim işimize çok yarayacak arkadaşlar. O yüzden öğrenmenizi istiyorum. Evet arkadaşlar, diğer yöntemleri de şimdi sırasıyla göstereceğim. Şunları bir silelim. Üçüncü yol. Arkadaşlar şimdi EBOB yirmi dörde otuz altı dedik ve ekok yirmi dörde otuz altı dedik değil mi? Arkadaşlar burada şöyle yapacağız. Şimdi bölen dediğimiz için bölen hani küçük bir sayı olur ya, maalesef bölmüyor arkadaşlar. O zaman yirmi dördü bir ikiye bölüyorum. Bak yirmi dördün bire böldüm olmadı değil mi? yirmi dördü ikiye bölüyorum on iki arkadaşlar. Evet. on iki yirmi dördü bölüyor mu? Bölüyor arkadaşlar. on iki otuz altıyı bölüyor mu? Bölüyor. Evet. Demek ki arkadaşlar bu benim EBOB'ummuş. Şimdi aynı şekilde buradan yola çıkacağız. Ekok kat dediği için arkadaşlar büyük olan sayıyı ele alacağım. Yani otuz altı. otuz altı olarak alıyorum arkadaşlar. Evet, buradan ne yaptım arkadaşlar? otuz altı otuz altının katı ama otuz altı yirmi dördün katı mı? Çünkü kat diye bakıyorum arkadaşlar. Değil. O zaman bunu ikiye iki ile çarpıyorum. yetmiş iki. yetmiş iki otuz altının katı zaten. Güzel. yetmiş iki yirmi dördün katı mı? Evet arkadaşlar. O zaman cevabımızı bulduk. Çok kolay bir şekilde bulmuş olduk değil mi arkadaşlar? Evet. Bu da üçüncü yöntemimiz arkadaşlar. Dördüncü yöntemimizi sorular üzerine göstereceğim. Ama şöyle bir güzel bir not yazalım. Arkadaşlar.
İki sayının çarpımı EBOB'larının çarpımıyla ekokların çarpımına eşittir arkadaşlar. Bunu kesinlikle unutmuyoruz. Bu bizim sorularda karşımıza çıkıyor. Şimdi örnek soru yazalım. Artık burada çok soru yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu işin mantığını öğreneceğiz. Farklı sorular da yazacağız. Bölme bölümleriyle ilgili soru yazacağız. Evet. Şimdi soru. Toplamları yüz olan iki doğal sayının toplamları yüz olan iki doğal sayının EBOB'ları EBOB'ları yirmi beştir. Buna göre bu sayıların küçük olanı kaçtır? Buna göre bu sayıların küçük olanı kaçtır? Şimdi arkadaşlar EBOB'ları yirmi beş dedik. Biz bu sayılara A ve B diyelim arkadaşlar. EBOB'ları yirmi beş olduğuna göre arkadaşlar bu yirmi beşin m katı, bu da yirmi beşin n katıdır arkadaşlar. Ve tabii ki burada m ve n aralarında asal olmak zorunda. Şurada m ve n aralarında asal olmak zorunda arkadaşlar. Bana toplamları yüz olan demiş arkadaşlar. Yani burada biz ne yapıyoruz? A artı B yüzmüş. Yani yirmi beş M artı yirmi beş N yüzmüş. yirmi beş parantez alırsam M artı N yüzmüş arkadaşlar. Sadeleştirdim. M artı N eşittir dört geldi arkadaşlar. Şimdi ben bunu nasıl verebilirim? Bunlar bir doğal sayı olduğuna göre bire üç, ikiye iki, üçe bir verebilirim arkadaşlar, değil mi? Küçük olan nedir diyor. iki ile iki aralarında asal olmayacağı için bire üç verebilirim. Eğer m eşittir bir, n eşittir üç olursa A eşittir yirmi beş çarpı yirmi beş çarpı bir, yirmi beş, beş eşittir yirmi beş çarpı üç, yetmiş beş olur. Bana yirmi beş soruyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde bitti. Diğer başka bir soru yazalım arkadaşlar. Evet, buradan şöyle bir şey verelim. Soru.
Bakalım yaptıklarımızı anladık mı? A sayısı iki üzeri üç çarpı üç üzeri iki çarpı beş çarpı yedi üzeri üç olsun. B sayısı da iki çarpı üç üzeri dört çarpı on birin karesi olsun arkadaşlar. Ben şunu istiyorum. Bu sayıların EBOB ile ekoku nedir? Çözüm. Arkadaşlar burada evet ne yapıyoruz biz? Şunu unutmuyoruz. EBOB ve ekok. Bunun şifresi ortak ve küçüktü. Bununki de büyüktü arkadaşlar. O zaman EBOB A ve B'nin EBOB'u ortak ve küçük. İkiler ortak arkadaşlar. O zaman küçük olan hangisi? iki. üç bak evet ortak. Güzel. Küçük olanı üçün karesi aldım. beşler ortak değil. yediler ortak değil. on birler ortak değil. O zaman cevabı arkadaşlar on sekiz yaptı mı? Peki ekok A B diyelim. Buradan da ne yapıyoruz arkadaşlar? Sadece büyük olanı alıyoruz. iki var mı? Evet. Çünkü en küçük asal sayı ikidir arkadaşlar. ikinin küpü çarpı üçün dördüncü kuvveti beş herhangi birinde olması yeterli. yedi herhangi birinde olması yeterli ve on birin karesi. Arkadaşlar bunu çarpmaya gerek yok zaten. Bize bu şekilde verirler. Şıklarda da bu şekilde isterler zaten. Evet. Şimdi arkadaşlar enteresan bir soru daha yazacağım. Soru: ortak katlarının en küçüğü kırk olan farklı iki doğal sayının toplamı en çok kaçtır? Tamamdır. Şimdi bunu hemen yazıyoruz arkadaşlar. Ortak katlarının en küçüğü yani işte ekok, okek fark etme, fark etmez arkadaşlar. A ve B diyelim ve kırkmış arkadaşlar. Güzel. Şimdi arkadaşlar en çok kaçtır diyorsa biz bu sorularda şöyle yapacağız. Kat. İki tane sayı var ve ekok kırkmış. En büyük olması için arkadaşlar ben buna kırk vereceğim.
İkinci ifadeyi bulurken arkadaşlar kırkı ikiye böleceğim ve yirmi. Eğer bana şöyle deseydi, mesela deseydi ki bu soruda, tabii ki bu arada hemen yapalım. Cevap altmış gelecek arkadaşlar. Eğer bana OKEK A B C deseydi arkadaşlar ve kırkmış ve bu sayının aynı şekilde bu üç tane sayının toplamı en fazla kaçtı deseydi ben bunu kırk yazacaktım bir. Sonra kırkı ikiye bölecektim, yirmi diyecektim. Sonra üçe bölecektim. kırk üçe bölünmez arkadaşlar. O zaman kırkı dörde böleceğim. on yapacak. Ve toplamları arkadaşlar kaç olacak? yetmiş olacak. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Peki en az kaçtır deseydi? Ya burası bir A şıkkı olsun. Burası B şıkkı olsun. Burası da bir C şıkkı olsun. En az kaçtır? Bu iki sayının toplamı en az kaçtır? De-, derse arkadaşlar. Şöyle yapacağız. Ekok A B eşittir kırkmış arkadaşlar. kırkı öyle iki asal çarpana ayıracağım ki çarpana ayıracağım ki aralığı nasıl olması gerekiyor? Ne o arkadaşlar buna? sekiz ve beş olur değil mi? Evet. O zaman cevap on üç olacak arkadaşlar.